BitMan Crypto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Dün Dogecoin düşüş yaşamadı. Yatırımcısını yeniden mutlu edecek mi diye bir video çekmiştim zaten. Videoyu izleyenler bilir arkadaşlar. Ve bugün de Twitter'da şöyle gündem olan Doge Day 420, yani Dogecoin'in 20 yıl dönümü olduğu gibi bir şu anda Twitter'da TT listelerinde zirvede arkadaşlar ve çok sayıda da 121 bine yakın bir tweet atılmış. Ve bugün Dogecoin'i yeniden bir analiz edeceğim ve Dogecoin hakkında yeni bir haberler var. Aynı şekilde yarın yükseliş yaşanır mı? Yaşanmaz mı? Düşüş yaşanabilir mi? İhtimaller nedir? Riskler nedir? Bunları sizlerle beraber analiz edeceğiz. Öncelikle videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olursanız ve bu videoya da like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ailemizin daha da büyümesi için lütfen kanala abone olun ve bunun gibi videoların beğenin, bu gibi videoların gelmesini de istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, dedik ki Dogecoin'in dedik şu anda Twitter'da TT'lere girmiş. Gerçekten de çoğu kişi de bunu takip ediyor ve biliyorsunuz ki çok sert yükselişler yaşadı. Dün şöyle baktığımızda çoğu coin kırmızı ama Dogecoin %20'lik bir artışta, Solo, BNB ve benzeri gibi coinlerde hafif artışlar var ama burada en yüksek artış arkadaşlar Dogecoin'de görüyoruz. Aynı şekilde bir de Solo coin'de görüyoruz. Ve tabii ki yine bunun nedenlerinden, düşmeme nedenlerinden biri de insanlar panik yapmıyor. Hani Elon Musk'a güvenleri var ve tabii ki 20 Nisan'da yaklaştığı için hani şöyle bir söylenti yayıldı. 20 Nisan Dogecoin'in yıl dönümü ve çok sert bir şekilde yükseliş gelme ihtimaline karşın insanlar panik yapmıyor. Yani parasını beklettiği için bu kendini koruyor ve yeni yeni de tabii ki bu duyumdan dolayı insanlar da almaya başladı. Hani 1 dolar hedefine gider de iki katına en azından yaparım gibisinden. Yani belli de olmaz arkadaşlar, dediğim gibi. Şöyle piyasayı baştan aşağıya bir analiz edeceğim. Videoyu sardırmadan izlerseniz en azından olacak Dogecoin de etkileyecek olan Bitcoin ve Ethereum ve benzeri gibi olacak senaryoları şöyle kısaca sizlerle beraber analiz etmek istiyorum. Şöyle piyasa analizine baktığımızda arkadaşlar BTC dominansını %52.60 seviyelerinde görüyorum. Gayet güzel bir seviye. Gün içinde 51.30 seviyelerine kadar gerilemişti ve en yüksekte 53.72 seviyelerine kadar çıkmıştı. Tabii ki bugün şöyle bir yükseliş geldi. Yani öğle saatlerinde gerçekten de çok güzel bir yükseliş gelmişti. Dünkü o kanlı revan görüntüden bugün gerçekten de Bitcoin 58.000 seviyelerine kadar bir çıkmıştı gerçekten de ve altcoin'ler gerçekten bir yeşillendi. Umutluyduk ama sonradan bir yine tabii ki insanlar bir panik şeyine girerek bir düşüş yaşandı gerçekten de. Para çıkışı piyasadan gerçekleşti ve altcoin'lerde yeniden de zaten sahneyi de gördüğünüz üzere hızlı bir şekilde Yeniden bir kırmızılaşma meydana geldi arkadaşlar. Şöyle altcoin market cap'imize de baktığımızda arkadaşlar şöyle şuradan hızlıca Total 2'ye girmek istiyorum. Altcoin market cap'imize de hızlı şekilde baktığımızda 937 milyar seviyelerinde görüyoruz. Bu da çok güzel arkadaşlar. 1 trilyonu da görmüştü gün içerisinde ama dediğim gibi insanlar panik havasına girerek yeniden bir düşüş sergiledi. Şöyle genel olarak piyasadaki paraya da baktığımızda 2 trilyon 22 milyar dolar seviyelerinde ve Bitcoin'deki paranın da şöyle baktığımızda 1 trilyon 39 milyar dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Yani şöyle mesela Total 2'ye baktığımızda, yani altcoin market cap'ine baktığımızda 937 milyar seviyelerinde ve Bitcoin'deki seviyede baktığımızda 1 trilyon 39 milyar. Yani aradaki makas gerçekten çok kapandı. Normalde bundan bir 20 gün önce hatırlarsanız arada 350-400 milyar dolara yakın bir makas vardı ve makas gerçekten de kapandı. Neredeyse altcoin market cap Bitcoin'i geçmek üzere arkadaşlar ve bu da tabii ki iyi bir şey, işaret. Altcoin'lerde daha da sert yükselişler göreceğimize işaret. Şöyle Bitcoin'deki incelemeye baktığımızda arkadaşlar bugün biliyorsunuz ki şöyle bayağı bir iğne atmıştı. 57.518 seviyelerine kadar yeniden bir düşüş meydana geldi. Dünkü düşüş de bu şekilde. Gördüğünüz gibi dirence geldi, dokundu. 55.090 seviyesindeki dirence geldi. Destekten geri yukarıya sekti. Şu anda 58.902 ve direnci ile 55.029 desteğinde gidip geliyor. Umarız ki 54 ve 55.000'in yukarısında kaldığı sürece arkadaşlar bizim için herhangi bir sıkıntı teşkil etmiyor. Yukarı trend devam edeceğine inanıyorum. Bu tamamen kendi kişisel düşüncelerimdir. Yani ben bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Trend yani 55.006 günü kapanışlar yapmadığı takdirde trend her zaman yukarı olacaktır ve dominans seviyemizde bu şekilde koruduğumuz müddetçe 52 nokta ve 53, 54 seviyeleri herhangi bir sıkıntı teşkil etmemektedir. Yine aynı şekilde altcoin'lerde de yukarı trend devam ediyor arkadaşlar. Ethereum'a baktığımızda da Ethereum'da da şöyle bakıyorum. Yine aynı şekilde bunda da 2139 dolar seviyesindeki desteğe dokunarak yeniden bir yükseliş yaşadı ve şu anda 2546'yı sert geçmesini bekliyoruz. 2506 direncini kırdıktan sonra gerçekten Ethereum yeniden hızlı bir şekilde yükselişine devam edecektir arkadaşlar. Bunda da dediğim gibi şu anda Bitcoin gerçekten de hani Bitcoin'in düşmesi Ethereum'da etkilemeye başladı. Ama hani çok etkiliyor mu? Etkilemiyor aslında. Hani biraz etkilemesi biraz düştü ama yine de dediğim gibi Bitcoin tüm altcoin'lerin babası, abisi. O yüzden onlardan ne oluyorsa gerçekten de altcoin'leri de sert bir şekilde etkiliyor. Şöyle Dogecoin'e gelmek istiyorum arkadaşlar. Herkesin merak ettiği 20 Nisan Dogecoin'in yıl dönümü dedikleri Dogecoin'de de şöyle grafiğini incelediğimde arkadaşlar şöyle şuraya bir destek çizmek istiyorum. Yani şurada şu şekilde bakın iğneyi atmış aslında, desteği birkaç defa kırmış.
Burada da bu şekilde arkadaşlar gözüküyor. Yani dün bir kırmış aşağıya ve yeniden desteğin üzerine gelmiş ve bugün de hiç neredeyse desteğe sarkmamış bile. Normal direncimize de baktığımızda şu şekilde arkadaşlar 0.45 seviyesini kırdıktan sonra hızlı bir yükseliş trendi gelebilir. Tabii ki bunun tam tersi de olabilir arkadaşlar. Şöyle Binance'a da baktığımda arkadaşlar 8 milyar 185 milyar dolar bir hacim görüyorum. Şöyle hızlıca bir sayfayı yenilemek istiyorum sizlerle. Çünkü bir yarım saattir hani ben bunu takip ediyorum. Normalde 8 milyar 430 milyon dolarlardan şu anda bir düşüş geliyor aslında. Hacim düşüyor gittikçe. Ama bunun tam tersi de olabilir arkadaşlar. Yani şu an yarın yükselecek mi, pik noktası yapacak mı? Onu tam olarak kestiremeyiz. Yani her an her şey olabilir. Şu anda bakın 8 milyar 184 bin 8 milyar 184 milyon dolar seviyelerinde gidiyor. Aynı şekilde yani insanlar burada da hani gerçekten de çok konuşuyor ama dediğim gibi bu Dogecoin'i olumlu etkiler. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Şöyle en baş bir haberle gelmek istiyorum. Önemli bir haber var. Dogecoin balinası radara yakalandı. Doge arzının %28'i bir cüzdanda. Zincir üstü verilere göre toplam Dogecoin arzının yarısına yakın 12 cüzdan adresinin içinde bulunuyor. Yani bu Elon Musk ve Elon Musk'ta da olabilir. Elon Musk'ın arkadaşları da olabilir arkadaşlar. Dogecoin fiyatındaki yükseliş kripto Twitter'da en çok konuşulan konular arasında yer alırken yüklü miktarda Doge biriktiren cüzdan hesabı dikkat çekti. Bitin 4Shares tarafından paylaşılan verilerde en büyük Dogecoin cüzdanı içinde 36 milyar adete yakın bir Doge bulunduğu gözlendi. Yani bu da gerçekten çok büyük bir şey arkadaşlar ve bunun zaten değerine de baktıklarında 14 milyar dolara karşılık geliyormuş. Yani adam bunun bir yarısını satsa yani burada piyasayı çok hızlı bir şekilde yönlendirebilir. Yani buna çok dikkat etmeniz gerekiyor bakın. Yani böyle bir şey var. Bu Elon Musk veya Elon Musk'ın arkadaşları da olabilir. Biliyorsunuz ki çok hızlı bir şekilde yükselişler yaşandı. Tüm Dogecoin'lerin yarısı 12 cüzdanda diyor. Yani 129 milyar bir adet var. Bunun yarısı sadece 12 cüzdan adresinde bulunuyor. Yani bunlar Dogecoin'de çok büyük sert etkiler yapabilir. Hani bir tanesi sattığı takdirde %50, %60'lara kadar bir değer kaybı yaşatabilir. Yani burada da görüyorsunuz ki bu yani adamın bir cüzdanında 36 milyar adet var ve bunun karşılığı 14 milyar dolara karşılık geliyor. Yani piyasadan 14 milyar dolara yakın bir para çıkarttığında bu gerçekten de çok büyük bir rakam arkadaşlar. Yani insanları panikletebilir. Yani yarın da tamam 20 Nisan, bakın Twitter'da da zaten çok konuşulanlar arasında yarın yüklenme olur mu? Bence olacak. Ama yatırım tavsiyesi kesinlikle vermiyorum. Hani ben biraz değerlendirdim. Yarın çünkü insanların çoğu gerçekten de hani ben video bile attığımda arkadaşlar bakın Dogecoin'i dün incelediğimde hemen hemen herkes yani videoda 20 Nisan yarını konuşuyorlar.
Ama dediğim gibi dikkatli olmanızı da tavsiye ederim. Öyle götürüp de çok yüklü miktarlarda girmeyin. Girseniz bile hani elinizdeki paranın %10'unu kullanmanızı tavsiye ederim. Öyle gidip de büyük paralarla girmeyin arkadaşlar. Hani riskli dediğim gibi bakın yani Dogecoin'in yarısı 12 cüzdanda duruyor. Yani adamların bir sert satışında, anladınız mı? Bir sert satışında gerçekten de Dogecoin çok hızlı bir şekilde inişe geçebilir. Ve bu inişte de tabii ki panik satışlar olarak bu 2 katına çıkar, 3 katına çıkar. Yani insanlar tamam panik yapmasa eyvallah bir de dur deriz ama insanlar da panik yapacağı için gerçekten çok hızlı sert düşüşler olur ve bu da sizi gerçekten zarara uğratabilir. Binance borsasında 1 Ocak 2021'de 00.46 dolardan işlem gören Doge 16 Nisan 2021 tarihinde 0.45 dolara erişerek rekor kırdı. Neredeyse 50-60 kata kadar bir yükseliş gerçekleştirmiş arkadaşlar. Yani %9680 olarak istatistiklere yansımış. Yani sadece 4 ayda çok güzel yükseldi. Tabii ki daha önceden cüzdanlarında yüklü miktarda bulunduran arkadaşlar çok güzel paralar kazandığını düşünüyorum. Yani şimdi mesela Dogecoin'de arkadaşlar dediklerinde şu şekilde de bir şey var. Dogecoin'in altı boş, tamam. Gerçekten de şaka amaçlı çıkartılmış bir coin ama Elon Musk arkasında. Bak bunun riski de var. Elon Musk bunu desteklemediği an yani bu çöp olur arkadaşlar. Sadece herkesin almasının nedeni en büyük şey Elon Musk. Elon Musk bir tweet atsa da kazansak, Elon Musk bir tweet atsa da 2'ye 3'e katlasak paramızı diyen binlerce insan var. Dediğim gibi hani yatırıyorsanız bile bütçenizin çok az bir kısmıyla buna ayırın. Yani diğer sağlam coinleri de ayırmanızı tavsiye ederim. Yani garanti bakacağınız coinlerden parayı kazanın. Çünkü Elon Musk çok çelişkili tweetler de atmakta. Biliyorsunuz ki bundan 2-3 ay önce Dogecoin'i överken birden şeye bir eleştiri yapmıştı. Bitcoin pişmanlıktır ve benzeri gibi ama sonradan Tesla'dan 1,5 milyar dolara yakın bir yatırım yaptı. Dediğim gibi dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Yani Elon Musk tweetlerini kestiği an gerçekten Dogecoin bilmiyorum yani yükselmez. Çünkü adamın her şeyi tweetlerine bağlı ve zaten burada da görüyorsunuz ki 12 cüzdandaymış. Sadece yarısı. Yani toplam arzın yarısı sadece 12 cüzdanda. Burası da tartışılır. Video bu kadardı arkadaşlar. Şöyle sizlere dediğim gibi bir önemli bir haberi söylemek istedim ve yarına ilgili de çok dikkatli olmanızı, yatırsanız bile cüzdanlarınızın yani paranızın çok az bir miktarıyla değerlendirmenizi öneririm. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bol kazançlar diliyorum.